ederim. İlayda. Ferit'ciğim kuliste beni beklettin. Programdan sonra geleceğim diye bir güle güle bile demeden gitmişsin. Yine de seninle beraber geçirdiğim 30 dakika her şeye bedeldi. Seni çok seviyor. Yayınlarını zevkle izliyorum. Her şey için teşekkürler. Ankara'ya devamı gelmemiş. Yani yazı şeyi yetmemiş. Allah'tan da yetmemiş. Çok teşekkür ederim İlayda. <laughs> Hatırlamıyorum ama. Ha öyle bir şey yok. Chat. Troll troll bağış bu. <laughs> Vallahi troll. <laughs> Bıtıcınım abi mükemmel ifade değil mi?
En yakın arkadaşını
En yakın arkadaşını çıplak gördün mü? Abi. Dur Şükrü.
Ne kadar çıplak? Komple mi?
Yani çırılçıplak. Çıplak gördük canım birbirini öyle çıplak, yarım çıplaksa. İlla görüyorsun ya.
Tamam.
Komple abi, komple çırılçıplak anadan nü.
Abi ben senin götünü gördüm.
Nerede gördün ya?
Ya ne bileyim ben Gaming House'da bir yerde üstümüzü değiştirirken görmüşümdür.
Abi ben de şöyle söyleyeyim. Tamam bunu o zaman evet hayır demeyelim abi. <laughs> Birbirimizin nerelerini <laughs> açıklayalım abi bunu.
Ay açıklayalım ne biz bunu bir abi.
Abi şöyle. Şükrü sakatken <laughs> sakatken daha ağır oldu. Şükrü'nün köprücük kemiği kırıkken ben de Şükrü'nün götünü böyle bir gördüm.
Hadi.
Belki pipisinin böyle birazını böyle belki böyle gözüm şey olmuştur. Çünkü ben yıkadım onu. Duş aldırdım. Şükrü kendi duş alamadığı için. O kadar. Sen?
Abi bak, boxer vardı abi.
Evet, boxer vardı. Ama o boxer'da hani havluyu şey yapıyordun ya.
Abi abi ben
<laughs> Şükrü de benim götümü görmüş.
Bayburtluyum ben.
<laughs> Akrabalar izliyor değil mi amına koyayım? Ses tonuyla alakalıdır yani, öyle bir bilgim yok ama Kemal'e sormak lazım.
Değil ki yaşamak. Sen
Mesela Kemal de slow'lu ya her şarkıyı. Fark ettin mi bilmiyorum.
Evet.
Tonla alakalı herhalde.
inanmasan da bir son var, anla. Herkese inat.
Sen de her şarkının amına koyuyorsun abi. Bunu ne yapacağız?
Hadi bir mid gelin be. 5 kişi çıkıyorum şimdi geldi. Aa 5 kişi geldi. Abi ya.
Vent girdi.
Çok iyi of.
Giremedi ya.
Abi.
Ay ve yakın yakın. Z geliyor. Z yakın.
Allah seni kahretsin ya. <laughs> Abi şu eli almıştım ya.
Abi çok iyi roundtu bence, güzeldi ya. Hayatımda yenildiğim en zevkli roundtu ya.
Sağlı sollu bunny yaparak çıktılar değil mi?
Abi sen Rauf'u izlemeliydin ya. Senin Mirage versiyonu oldu abi. Kal.
<laughs>
İnanılmaz. Abi. Pardon, çok özür dilerim. <laughs> Yanlış tuşa bastım. Yanlış tuşa bastım. O yüzden öyle oldu. Vallahi yanlış tuşa bastım. Çok özür dilerim. Geldik mi? Amına koydum bir anda yeni ya. Okeyiz değil mi şu an? Tamam. <laughs> Çok teşekkürler. Burkace sana benzemiyor mu kanka? Bakayım. Abi ya, bu benim. Nereden buldun bu benim fotoğrafımı? Oha bu kadar benzeyemez ya. Baksanıza. Amına koyayım, benzetmenizi sikeyim ya. Evet, burnum tıkalı. Hay.
E sen orospu çocuğusun ve öleceksin ya.
Drop var, atladı bu arada.
Cesedine tükürdüm arkadaşlar.
Main var bir tane.
Devam.
Drop çıktı.
Drop çıktı geçti.
Öldü.
One more.
Öldü öldü.
One more, one more. Bir tane daha var. Anladım. Biraz daha ağzıma atabilirdim bence.
<laughs>
<laughs>
Alt tab yaptım. Ölmüş tamam.
Ne oluyor lan?
Abi gel öpeyim ya. Ananı sikeyim!
Kanka nerede? Ne oluyor?
<laughs> Abi çok korktum Ferit, çok korktum vallahi çok korktum.
Kanka nereden attı o bombayı ya?
Abi T3'ten salladım siz drop drop deyince.
Ağzıma geldi ya.
<laughs> Gerçekten fragmentlardan biri kulağını çizmiş abi. 2 XP'in gitmişti ya. Bana silah atabilecek var mı? Teşekkür ederim.
Sonra. Harflerin yerleri değiştirerek anlamlı ya da anlamsız. Kaç farklı? Aga be. Oha, böyle bir soru mu çıktı gerçekten? Hangi kitapta lan bu? Karakaya kelimesi. Adam ya. <laughs> Eyvallah baba. Sadece Yasuo'ya. Ulti ulti gir ulti gir ulti gir ulti Zonya. Çok iyi. Harikasın.
Son şey basamadım ama. Son basamadım. Öldüm.
Ananı avradını.
Ferit tam jilet abdi ya.
<laughs> Alamadık ama ejderhayı ya.
Onlar
Ya hem ejder...
Ne demişti lan Esra? Unuttum ben. Esra yayındayım ama şu anda. Terbiyesiz teklifler chat. Ya ananı sikeyim. Black! Sana sıkan adamı sıkıyorum orospu çocuğu. Aldım karıyı böyle, tamam mı? Açtım böyle. Bırak işte, bırak amına koyayım, öbürünü at flaşı. Aptal piç kurusu. Salak ya bu adam ya. Zaten abi aptal ya.
Abi gerçekten hayatımda gördüğüm en kötü hareketti ya.
Ya ben böyle salaklık kaldıramıyorum abi gerçekten ya. Anasını siktiğimin oyuncuları ya. Zaten öldü işte amına koyayım ya. Ya böyle bir şey olabilir mi abi? Biri bana açıklasın ya. Bu nasıl bir IQ'dur? Nasıl bir beyinle oynuyor? Bu Elo'ya nasıl gelmiş amına koyayım gerizekalı ya? Abi kız arkadaşım hamile. Ne yapacağım ben AQ'ya? Param yok. Kürtaj yasak. Kız sevgilim bile değil. Orta malı yalvarırım. Yardım et.
Çakmam yok.
Aga be. Güzel kardeşim. Sikerken bana mı sordun?
Ya da diğer MSI kasalarımız da var. Kasalar olsun. Hepsini bir arada aynı şekilde senkronlu bir şekilde değişik animasyonlarla gerçekleştirebiliyoruz yazılımın üzerinden.
Evet. Bu şey falan da var galiba. Müziğe göre yanma olayı.
Tabii MSI Mystic Light
Beat modu galiba. Ben biraz baktım ama aynen.
üzerinden müziğe göreyi seçiyorsun. Diğer bileşenlerle beraber her yer bir anda aydınlanmaya başlıyor.
Evet.
Disco moduna
Yani geliyorum Kaan geldim. Kaan geldim.
Feri sana bekliyorum. Hı hı.
Geldim.
Tamam. Bakalım ne droplayacak.
Ananın amı ya. Ananın amı yarı canım ya.
Ferit'i dropladı.
Hmm.
Abi 900 vurmaz ultisi ya. Vurmamalı yani ya.
Ben hiç girmedim.
Pardon.
Oha! Herifin Q'su ve W'su toplam 1700 vurdu Ferit.
Ferit herif havada. Helal abi. Bu ne abi?
O ne abi?
Bu ne Ferit?
Ay, güzel büstmüş.
Helal abi. Güzel, nice.
Güzel, evet.
İyi dedin abi.
O niye fotoğraf çektirdi orada?
Bilmiyorum abi.
Malphite'ın ultisi geldiyse anasını sikeyim abi böyle oyunun.
Gelmiştir abi, az önce attı.
Nasıl abi, az önce attı işte, nasıl geliyor ya?
Orada bu arada. Orada.
Abi!
Ferit.
Canı çok az.
Abi Q attım Q. Benimki kan çekiyor amına koyayım. Adam böyle gidiyor ya. Ya siktir git oyun gerçekten ya. Ya.
Wow.
He's on.
Çok vurdu abi ya bir anda.
Geçiyor muyuz?
Jungle tarafını kapattım, bizi gören tarafını.
Yok.
Sağ taraftan vuruyor, sağdan, stairs tarafından.
Bu ne amına koyayım ya.
Okey.
Side içi, side içi.
Bir dakika. Körüm.
Abi onun klibini biri alabilir mi ya? Butuk'la benim ölüşümün. Allah aşkına biri klibini alsın abi.
Oğlum komedi havada avladı sizi adam.
Arkandan ben de uçtum.
Orospu çocuğu gel şimdi ananı siktim senin. Çık bir de çık. Nobody.
Klip alın abi şimdi.
Hop.
Yok, biri yakın girdi bu arada. Ben attım da.
Main'de flash.
Ay ağzına vurmuşum onu ya.
Bir tane daha mı?
Ya bunu da vurdukça atıp duruyor ya. Helal abi.
Amına koyduğumun çocukları.
İyi ki de atmışım ya.
4 vurdu.
Helal te.
Yakın.
Solunda abi.
B.
Geri kaçtı. Geri kaçtı.
B.
Rauf geçsinler abi, kursun istiyorsan.
Helal.
Son AWP
Abi. <laughs> Snakes baba
Oh!
T'den görecek.
ya.
Ne?
Anladım abi.
<laughs> Random sıktım abi.
Evet.
<clears throat> Bu da değil. Yani renkler ve zevkler tabi.
Burada Çağatay dümdüz yakışıklı.
Direkt yakışıklı abi.
Buna değil diyemezsin yani.
Buraya bak ya. Reisimiz ya. Peki chat. Ferit Karakaya abi. Yakışıklı mı sizce? Evet. Hayır diyenleri banlayalım. Güzel bait attım. Direkt perma banları.
Ya ne oluyor?
Aa!
Kapı açıldı.
Vent altı.
Kapı açıldı.
Ne yapayım ya Allah'ım.
Ghostlayan ünlü oluyor ya. Ghostlayan ünlü oluyor. O zaman bir lipstick'imiz yok mu? Dudaklarım çatlıyor. Çok kuruydu hava şeyde. Ankara'da. Ay yani seni ekrandayım. Sürmeden yapamıyorum ya. Emre Türkmen 52 3 aydır yeşil oğlum demiş yayına. Çok teşekkür ederim. 3.